Ali.
Şöyle.
Bir ara kulaktan sesi gider gibi oldu da neyse tamam.
Adam demiri masasına uçmuş böyle.
Karnım aç lan. Karnımı doyurman lazım lan. Girer girmez ölenler ne ya?
Buradan çıkıyor. Bak.
Karşı binaya geçiyor. Kim sıktı?
Abi.
Ha?
Yani ben korktum biraz.
Aferin. Dur.
Çocuk.
Sen mi geldin?
Yok oğlum, evde doğamıyorum.
Adam var burada. İki kişi var burada.
Dur, dur, dur. Neredeler? Bırak lan.
Yardım et. Dur, biri daha var alt katta. Alt katta adam. Bomba attım aşağı. Kaçtı. Aa, öldü. <laughs> Dur, yaktım. Yakıyorum buraları. Oha. Zehirli gaz mı var lan mı? Sniper ama o yavşak.
Nereden geldiler lan onlar?
Gel benim evimde. Görmüyor musun sen beni?
Nereden geldiler diyorum, nereden?
Arkadan geldiler.
Zaten birisini ben öldürdüm. Kör müsün oğlum ya?
Tekini ben vurdum. Teki de
Ben şurada öldü. Ne? Sıçtım abi. Loot yok mu ya?
dışarıda. Diğerini dışarıda vurdun sen herhalde.
Ya dışarı kaçtı. Dışarı kaçıyor ama. Yakaladım o sefer mi?
Ben de gördüm, vuracaktım, sen vurdun.
Yani
Loot'una bakayım şunun. Bir şey yokmuş şunda ya. Şu bizon değişeyim ben ya sikim.
Üste mi geldi lan adam?
Ha, he, biri üstte geldi, biri aşağıdaydı. Güvenliğin içine değiliz ha. Gaz vuracak bize, gel. Doğru mu gidiyorum?
Evet, evet. Lan şuraya, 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 şuraya. Şuraya gel.
Ben şuraya bir loot yapayım. Ha, dokuz yüz H P de buldum. Bir on şey... altı yüz var mı sende?
Var.
Holografik var mı?
Ben de hiç skop, skopları göremiyorum ki ben yerdekileri.
Vay be aşağı.
Belki almışım normal. Susturucu var.
Susturucu çok işe yarıyor ha. Altındaki binadayım, haberin olsun.
Bunlar bilmez.
Oha, gitmemiz lazım. Neredesin?
Geliyorum saniye.
Ne, ne atıyorsun orada ya? Biraz daha oyalan da gazla geber.
Acaba?
Senin yüzünden ölüyoruz ha.
Biraz, biraz sağ yap lan, biraz sağ yap ama.
Ya şu medkit'i hazır tut ha.
Öleceğim ama korkuyorum.
Medkit bas.
Bastım.
Allah senin belanı versin ya. Geri zekalı.
Ya sen ne, sen, sen ne salak bir adamsın ya. Ben ne yaptım öküz?
Oğlum oynamıyorsun ki şu oyunu ya. Gidiyorsun sağa sola mal gibi duruyorsun ya.
Siktir git ileri.